Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün e, son günlerin konuşulan, tartışılan ve uygulamaya da giren bir konusuyla e, gündeme aldık. Bunlardan bu e, kredilerle, daha doğrusu bankadan çekilen her türlü kredilerle ilgili e, yapılan yeni düzenleme ve bu düzenlemenin de özellikle sigorta tarafı ki düzenleme ağırlıklı sigorta boyutunda yapıldı. Hayat sigortası ve diğer sigortalar boyutunda yapıldı. Peki yeni düzenlemeler ne getirecek? bir Ekim'de uygulamaya girdi. Yeni tüketici hakları olarak geçti. Ne getirecek? Bundan sonra bankalardan kredi alırken tüketici, yani bizler neyle karşılaşacağız? Hayat sigortası yaptırmak zorunlu mu? Hayat sigortası yaptırırsak ne değişecek? Yaptırmazsak karşılığında ne değişecek? Bütün bunları süremiz el verdiğince anlatmaya çalışacağız. Bu konuları da Garanti B B V A Emeklilik Genel Müdürü Sayın Burak Ali Göçer'le konuşacağız. Sorularınız varsa iletebilirsiniz. Bakış et n t v nokta com nokta t r bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Aynı zamanda Noyan Doğan'ın Twitter ve Instagram adresleri üzerinden de soru ve yorumlarınıza katılabilirsiniz. Yayın esnasında arkadaşlarımız bize ulaşacağınız diğer sosyal medya adresleri, özellikle WhatsApp numaralarını da paylaşacaklar. Varsa sorularınızı sorabilirsiniz. Süremiz el verdiğince Sayın Göçer'e de sorularınızı ileteceğiz. Evet efendim, bir Ekim'de tüketici hakları değişti. Sigorta boyutunda neler değişti? Bundan sonra nelerle karşılaşacağız? Bakış başlıyor. Evet, Burak Ali Göçer, Garanti B B V A Emeklilik Genel Müdürü, canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Göçer.
Hoş bulduk Noyan Bey.
Şimdi e, bize de çok soru geliyor. Bu bir değişiklik. Ya, birincisi tabii yıllardır konuşulan konudur. Bankalardan kredi kullanırken yaptırılan hayat konu sigortası olayı hem konuşulan hem de tartışılan konudur. Ama benim gördüğüm kadarıyla yeni yapılan düzenlemelerle artık bu tartışmalara son noktayı konuldu. Ama bir şeyler değişti. Şimdi bu değişiklikleri yavaş yavaş sizlerle paylaşalım. Tek tek adım adım soru, sorarak başlayayım. Yeni düzenleme karşılığı çapı, kapsamında bankalardan kredi kullanırken hayat sigortası yaptırmak zorunlu mu değil mi?
Evet, şimdi yazı iyi geçirdik. Sizle son görüşmemiz yazdan önceydi. Ondan beri e, sektör durmadı açıkça söylemek gerekirse. Yani hem kamu tarafı, S D D K, bizler birçok şey değişti. B E S tarafında da değişti. E, onları zaten sık sık sizle konuşuyoruz. Hayat tarafında da değişti.
Ha bu arada B E S'i de konuşacağız süremiz el verirse üç beş cümle.
Tabii tabii yani onunla konuşuyoruz ama hakikaten sıcak bir yaz geçti. Müşteri lehine de çok fazla e, değişiklikler oldu. Bunlardan bir kısmı da hayat tarafında oldu. Yine hayatı da sizlerle çok konuştuk. Aslında ben e, hani hayat sigortası tabii ki zorunlu değil, ayrı bir tartışmadır ama muhakkak yapılması gereken e, bir şey. Çünkü hayatın gerçeği tabii bir noktada sonlanıyor. Dolayısıyla da bu noktada kimseye bir borç bırakmıyor olmak çok çok kritik. Ee, o yüzden de ben hayat sigortasının her zaman yapılması gerektiğini düşünürüm. Tüketici kredisinde de düşünürüm. Konut kredisi gibi uzun vadeli kredilerde zaten olması gerek, yani olmazsa olmaz diye kesinlikle düşünürüm. Şimdi ne değişti? Bir kere hiçbir zaman zorunlu olmadı.
Hı hı.
Yani kredi alırken hayat sigortası almanız hiçbir zaman zorunlu olmadı. Ama bankaların bakış açısı nedir ki bu çok doğaldır. Sonuçta bir teminatlı kredidir. Yani e, sizin vefatınız veya bir maluliyetiniz durumunda kredinizi kim ödeyecek? Yani malul olduğunuz, işiniz yürümüyor, krediniz kim ödeyecek? Şimdi bu bankanın düşündüğü bir risk gayet tabii.
Tamam, bir araya gireyim.
Buyurun.
Ee, şimdi eğer bir konut kredisinden bahsediyorsak, bir otomobil kredisinden bahsediyorsak zaten bankalar konuta ve şeye, e, araca e, zaten ipotek koyuyorlar. Bunu satılamıyor.
Doğrudur.
Şimdi burada bir aslında bir garanti var. Buradaki bir, yani hayat sigortasıyla istenen asıl garantinin amacı farklı herhalde.
Tabii yani şimdi hiçbir banka, herkes böyle bakar sokaktaki insanlar. Hani bankalar aman ne güzel bir tane de evim oldu, ben bunu satayım filan, böyle bir şeyle uğraşmak da istemez. Bu çok da üzücü bir durumdur zaten. Yani o aslında size kaldı dediğiniz evin borçlarının kalması vesaire. Yani banka bu süreçlerin içinde de olmak istemez. O banka o evi satarak borcunu da tahsil etmek istemez. Çok likit bir şey de değildir, icralara gider vesaire. Onlar da belki yani düzenlendi son dönemlerde ama çok iyi bir durum değildir.
Evet.
Onun yerine sigorta şirketinin şırak diye çıkartıp bu krediyi ödediği, evinde kredi sahibinde kaldığı durum gayet tabii herkes için idealdir.
Herkesi ideal.
Çok acı bir olay bile olsa en azından bir telafisidir. Dolayısıyla biz hayat sigortasını olmazsa olmaz diye görürüz ama bu zorunlu demek değildi. Hiçbir zaman zorunlu değildi. Biz bunu hep anlatarak, ikna ederek vermeye çalıştık. Ama genelde şöyle bir çözümle ikna etmeye giderdik. Derdik ki ya sen sigortalı alırsan kredin daha ucuz, sigortasız alırsan daha pahalı diye ikna etmeye çalışırdık.
Hmm.
Neden? Bu anlattığım hikayeden dolayı. Yani bankalar teminatlı bir kredi gibi görür bunu ve daha avantajlı verir.
Hayat sigortanız varsa daha avantajlıdır. Hatta ek teminat alırsanız işsizlik vesaire gibi daha da iyi bir fiyat verir kredi faizine. Biz bunu bu şekilde yönetmeye çalıştık senelerce. Bu son değişiklik birazcık bunun e, çerçevesinin çizilmesi, detaylarının belirlenmesi şeklinde oldu.
Yani şimdi bankalar anladığım kadarıyla, e, şimdi ben bankadan kredi kullanacağım zaman bana hem e, sigorta kapsamı içinde olan bir e, teklif sunacaklar hem de sigorta kapsamı içinde olmayan bir teklif sunacaklar. İki ayrı teklif sunmak zorundalar. Doğru mu anlıyorum?
Doğrudur.
Tamam.
Yani hatta yeni yeni kanun şunu söylüyor. Sana, size diyor iki tane teklif verecek. Sigortalı, sigortasız. Ve bunların detaylarını da altlarında, yani ne kadar ödeyeceksin bu işin sonunda şeklinde son derece açık, şeffaf bir şekilde banka size sunmak zorunda diyor.
Hı hı.
Dolayısıyla buradan hani bir izleyicilerimize de söylemiş olalım. E, detaylı baksınlar, iyi baksınlar.
Peki. Ee, şimdi Burak Bey, ikisi arasındaki farkı bir bana tam olarak anlatabilir misiniz? Yani banka benim önüme iki tane kredi sözleşmesi koydu. Şu e, sigorta kapsamlı, hayat sigortası içinde olan, diğer sigortaları da bir kenara bırakıyorum. Olan, bu da olmayan. Bunun ikisinin arasındaki fark ne olacak?
Tamam. Şimdi şöyle bir örnekle gidelim isterseniz. Böylece herkes açısından daha şey olsun. Ben de gelirken hatta bir de kredi teklifi aldım ki burada da yani müşteri olarak e, <laughs> size anlatmış olayım hikayeyi.
Ha öyle mi?
Yani siz bankaya gittiniz. Dediniz ki ben otuz bin liralık bir kredi almak istiyorum. Tüketici kredisi ne kadar? otuz altı ay vadeli bir kredi almak istiyorum.
Evet.
Ne dediler size? İki tane teklif koydular. Noyan Bey dediler size iki tane teklif veriyoruz. Bir tanesi otuz altı ay sigortasız yüzde iki buçuk aylık faizle, yüzde iki buçuk aylık faizle sigortasız. Diğeri sigorta teminatlı, hayat sigortalı teminatlı yine otuz altı ay yüzde iki. Yani kabaca ikisinin arasında elli puan kadar bir fark olur. elli olmaz, kırk olur ama bu, bu civarlarda bir fark olur.
Hmm.
Şimdi bu ne demek? Bunu bir alt adımda anlatayım. Siz eğer iki buçuk faizli sigortasız olanı alırsanız aşağı yukarı ayda bin dört yüz T L taksit ödersiniz otuz altı ay boyunca.
Tamam.
O da nereye gelir? elli bin iki yüz liraya gelir. Yani siz otuz bin lira borç aldınız. üç senenin sonunda toplam ödediğiniz aylık taksitlerin toplamı elli bin iki yüz liraya gelir.
Tamam.
Ben de gittim dedim ki ben de sigortalı olanı almak istiyorum. Benim faizim ne kadar? yüzde iki. yüzde iki olunca ben aylık taksitini ödüyorum? bin iki yüz yetmiş lira ödüyorum. otuz altı boy, ay boyunca bin iki yüz yetmiş lira ödediğim için ben de kabaca kırk beş bin sekiz yüz lira ödemiş oluyorum otuz altı ayımın sonunda.
Fark bu.
Sizle benim aramda ne oldu? beş bin lira fark oldu. Siz benden beş bin lira fazla para ödemiş oldunuz.
Evet. Artı bu arada konutsa ya da araçsa bana bir şey olursa siz aile ona sahip oluyor.
Evet. Evet.
Ya borcu üstlenecek.
Siz, siz şunu tercih ettiniz. Dediniz ki ya sigorta primi ne kadar? Bunun tabii bu hesabın bir ucu da sigorta primi. Kabaca üç senelik bir kredide Azalan taksitle gider biliyorsunuz. Tamam. Önce ilk sene otuz bin liranın hayat sigortasını ödersiniz. İkinci sene bakiyeniz yirmi bin lira kaldıysa onu ödersiniz. Üçüncü sene bakiyeniz on bin lira kaldıysanız hayat sigortası onun üzerinden kesilir. Yani müşteri lehinedir bu gelişim. Dolayısıyla kabaca yüzde iki buçuk filan bir prim alınır. otuz bin lira üstünden diye hesap ederek söylüyorum. otuz bin liranın yüzde iki buçuğu ne eder? yedi yüz elli lira eder.
Hı hı.
Yani ben size diyorum ki ilk geldiğiniz gün yedi yüz elli lira bana prim ver. Ben sana hayat sigortası vereyim. beş bin lirada daha ucuz ödeyecek şekilde bir kredi faizimi ödeyeyim. Yoksa daha yüksek bir kredi faizi ödeyeyim ama sen prim alma. Yani daha doğrusu hayat sigortası alma, beş bin lira daha fazla öde.
Evet, tamam.
Yani kendi içinde matematiksel olarak oturttuğunuzda zaten kimsenin tercih etmeyeceği bir, bir şekilde teşvik ediliyor diye anlatayım.
Devam edeyim. Bankacısınız, ben de tüketiciyim. Geldim sizden, dediniz ki iki şık. Tamam, ben sigortalı olanı tercih edeyim. Bana şunu mu diyeceksiniz? Tamam, benden yapacaksın kardeşim. Ben de diyeceğim ki size hayır, ben başka bir yerden yaptırıp sigortayı size versem aynı e, faiz indirimini yarım bas, yarım puanlık alabilir miyim? Alabilir miyim?
Tabii tabii alabilirsiniz.
Ya sizden yaptırmak zorunda mıyım, değil miyim?
Şimdi bir, birinci adımı şöyle koyayım. Naçizane benim önerim, eğer bir sigortalı sigortası seçeneği varsa muhakkak detaylı inceleyin. Orada sigortalı seçenek yüzde yüz daha avantajlıdır. Yani bunu bu kadar iddialı bir şekilde söyleyeyim, bunu bir kenara koyayım. Ama sizin dediğiniz durum var. Siz de geldiniz dediniz ki ya benim zaten bir hayat sigortam var veya daha iyi bir şirketle, acenteyle neyse çalışıyorum, oradan hayat sigortası getireyim. Hay hay getirin. Çünkü ben banka olarak şuna bakıyorum. Hayat sigortası var mı yok mu? Allah korusun kötü bir şey olduğunda ben paramı sigorta şirketinden alabilir miyim, alamaz mıyım? O zaman sizin getirdiğiniz benim istediğim şartlara uygun bir poliçe varsa ben onu kabul ederim. Ben yeniden bir poliçe kesmek peşinde değilim.
Hı.
Dolayısıyla dışarıdan getireceğiniz benim istediğim özelliklerdeki bir poliçeyi de kabul ederim.
Peki. Burak Bey, bir şey soracağım. Ee, yani iyi kötü ben de biraz sigortadan anlıyorum, tamam ama mesela şu soracağım soruyu ben de bilmiyorum. Şimdi benim aynı banka, bankadan bir kredi kullanmışım. Sonra aradan üç senelik bir kredi kullanmışım. Aradan bir sene geçmiş. Kredi puanım da çok yüksek. Aynı bankadan bir başka ihtiyacım için bir başka kredi kullanacağım. Hı hı. İlk, yap, ilk kullandığım kredide zaten bir hayat sigortam var, yapılmış. Evet, kabul etmişim, sıkıntı yok. İkinci krediyi kullanacağım başka bir ihtiyacım için. Yeniden mi hayat sigortası yaptırmalıyım? Yaptı, yap, yapması, yapılması gerekiyor. Yoksa o yaptırmış olduğum krediye bağlı hayat sigortası bunun içinde kullanılabilir mi, geçerli midir?
Yok. Şimdi bu krediye bağlı diye tanımlamamızın sebebi aslında o münferit krediyle ilişkili.
Neden bunu söylüyorum? Biraz evvel verdiğim örneğe söyleyeyim. Size ben ilk gün hayat sigortası kestiğimde otuz bin liralık krediniz için birinci gün otuz bin liralık hayat sigortası kesiyorum. Yani vefatınız, maliyetiniz durumunda ben diyorum ki bir şey olursa sana ben otuz bin lirayı bankaya öderim.
Tamam.
Eğer bankaya olan borcundan daha fazla alacağım varsa kalan kısmını da sana öderim diyorum.
Hmm.
İkinci sene oluyor, sizin krediniz azaldı. Ben diyorum ki ben artık sana yirmi bin lira veririm. Üçüncü sene on bin lira veririm. Şimdi bu kredi kendi içinde yaşıyor. Siz başka bir kredi geldiniz aldınız. Bir otuz bin liralık kredi daha aldınız. O kredi tabii Allah korusun bir vefat durumunda bu ilk kredinizle alakalı olan teminatı ben ödediğim için diğeri açıkta kalıyor.
Hmm. Yani kredi, her kredi, her kredi, krediye özel olduğu için hayat sigortası, her kredide sigorta yaptırılması.
Dolayısıyla evet. Bu yüzden de avantajlıdır fiyatı. Çünkü o azalan taksit dediğimiz bakiyesi azaldıkça kredinin düşen teminat olduğu için çok uygun şartlıdır. Yani ben size yedi yüz elli lira, sadece yedi yüz elli liraya üç senelik e, kredinizi kapayacak hayat sigortası teminatı veririm. Hani siz gelirsiniz dersiniz ki kardeşim benim krediden bağımsız bir hayat sigortası yaptırmak istiyorum beş yüz bin liralık. O ayrı, o zaten krediden bağımsız çalışır, beş yüz bin liradır, on seneliktir. Ne zaman vefat ederseniz, malul duruma düşerseniz o parayı ben öderim. Onu zaten sizin elinize öderim.
Ya aslında bir şey söyleyeyim mi? Burada hayat sigortasını konuşurken sizlerle ben bu bankadan kredi yapılan kredili hayat sigortasını konuşmak benim de hoşuma gitmiyor. Gerçek anlamda hepimizin ihtiyacı olan hayat sigortasını konuşmak daha önemli benim için.
Doğru.
Yani hem ben ölürsem çocuklarıma, aileme bir şey ne olur, yok ölmezsem hani ne olur falan gibi. Aslında en doğru konu ama maalesef günümüzün şartları bizi kredili hayat sigortası konuşturmaya yetiyor.
Evet.
Şu anda da herhalde en çok satılan ürün odur zaten.
Evet, yani penetrasyon tabii krediyle gidiyor.
Evet.
Çünkü o hayatın gerçeği ihtiyacı oradan gidiyor. Çünkü orada daha iyi anlatıyorsun. Bir borç var, yazık günah kalmasın ailene diyorsun.
Evet.
Yoksa dediğiniz gibi mesela prim iadeli diye bizim sattığımız bir ürün var.
Evet.
Krediyle alakalı değil. Biz diyoruz ki on senelik bir sözleşme yaptın. on sene içinde vefat edersen veya malul duruma düşersen ben sana teminatı ödüyorum. Eğer vefat etmezsen on senenin sonunda ödediğim bütün primleri de geri ödüyorum.
Bunları konuşmak lazım.
Bunları konuşuyoruz. Fena da değil.
Neyse bunları da konuşacağımız zaman gelecek. Birkaç ay önce kullan... Bu soru da güzel. Çok soru geliyor bu arada ama yani içinden seçeceğimi soracağım.
Ne güzel.
Çünkü bu soru hoşuma gitti. Birkaç ay önce kullandığımız kredinin sigorta parasını geri alabilir miyiz? Yani kredi, şimdi bu çok güzel bir soru.
Ee, doğru.
Şimdi geçmişte de bu konuyu konuşmuştuk ama yeni düzenleme sonrası burada bir hani alabilirler mi? İki, yeni düzenleme sonra burada bir e, düzenleme ya da değişikliğe gidildi mi?
Burada soruyu şöyle anladım, daha doğrusu öyle cevap vereceğim. Eğer kredi kapanırsa Siz üç aylık bir üç senelik bir kredi kullandınız.
Hı hı.
Birinci senenin sonunda kullan, kapattınız, başka bir kredi kullandınız veya kullanmadınız. O bir senelik kısmını ödersiniz, kalan kısmını banka size iade eder. Veya sigorta şirketi size iade eder. Yani ödediğiniz primin alakalı olmayan kısmı, kullanmadığınız kısmı size iade edilir.
Peki. Ee, ben sigortayla anlaşma yaptım ve ilk konuştuğumuzdaki gibi yarım puanlık faiz indirimi aldım. Şimdi ne olacak? Gittim iptal ettirdim poliçeyi.
Poliçeyi onun için öyle cevap verdim.
Hı.
Aslına bakarsanız kredi kapanırsa ben e, aldığım primin kullandığım kısmını kesip kalan kısmını iade ederim. Kredi yaşıyorsa poliçe iptaline tabii ki ne banka ne sigorta şirketi çok sıcak bakmaz.
Yapma.
Çünkü bir avantaj veriyor.
Peki faizde bir yeni tekrardan gel yeni bir sözleşme yapalım. Faiz iki buçuk iki, iki değil de iki buçuk yapalım denir mi Burak Bey?
Şimdi tüketici kanunu tabii orayı şöyle kısıtlıyor.
Hı hı.
Kredi faizleriyle çok fazla oynanamadığı için, yaşayan bir kredide müşteri aleyhine bir şey yapılamadığı için yaşayan bir kredide kredi faizi artırımı olmaz. Ama yeni bir krediyle yeni baştan bir anlaşma yapılması teklif edilebilir tabii.
Bu arada banka, banka hayat sigortasını talep edebilir. Bankanın bir böyle bir yasal hakkı var değil mi?
Ee, tüketici kredilerinde yok aslında böyle bir yasal hakkı.
Hı. Ama isteyebilir.
Yani isteyebilir. Yani aslında o birazcık ticari bir ilişki gibi. Yani ben hayat sigorta, yani geldiniz, sizin sağlık durumunuz da iyi değildir. Ben derim ki ya bu, bu krediyi ben bu haliyle onaylayamıyorum durumunuzdan ötürü bir hayat sigortası istiyorum diyebilir. Siz vermek zorunda değilsiniz. Başka yerden alabilirsiniz.
Ben hayır.
Ama zorunlu değil, onu demeye çalıştım.
Ha, bankanın da ben sigorta yaptırmıyorum dediğinde bana kredi vermek, verip vermeme zorunluluğu da yok değil mi?
Yani böyle bir zorunluluk değil.
Banka ben de kredi vermiyorum diyebilir değil mi?
Yani e diyebilir. Yani normal ticari kredi gibi düşünün. Siz geldiniz bana dediniz ki ben konut almak istiyorum e, ama evimi ipotek etmek istemiyorum demek gibi bir şey. Ben de diyorum ki ipotek etmezsem <laughs> o krediyi veremem gibi aslında çok ticari bir anlaşma.
Bir ilişki. Peki, e, bu soru da güzel bir soru. E, diyor ki, örneğin kredi yirmi dört aylık sigorta üç bin T L, altı ay sonra krediyi kapatmak istediğinizde size bin beş yüz lira sigorta iadesi yapıyorlar mı? Yani diyor ki ben krediyi aldım ama altı ay sonra gittim üç senelik aldım, peşinden defaten ödedim, sigorta da var. Ne olacak?
Sigortanın primini kullanmadığınız kısmını iade alacaksınız.
Ha, iade, iade edilebilir.
İade alacaksınız.
Peki, e, başka bir değişiklik var mı Burak Bey şey, yeni tüketici şeyinde? Ben atlamış olabilirim.
Yok yani ana hatlarıyla bu. Bence yani altını çizeceğimiz yer şunlar. Yani o size verilen şeyi alın, bakın, kıyaslayın. Kıyasladığınızda zaten hayat sigortalı olanın avantajlı olduğunu göreceksiniz. Hatta ek teminatlı olanın daha da avantajlı olduğunu göreceksiniz. Ama muhakkak bakın o tarafa.
Hı hı.
E, haklarınızı da okuyun. Yani hayat sigortası bence olmazsa olmaz bir Bakış açısıdır. Yani ben müşteri olarak biraz evvel aldığım teklifteki kredide muhakkak yanında hayat sigortası sorarım zaten.
Ya Burak Bey, aslında size soruları yönlendiriyorum ama çok soru geliyor ve sorular da güzel.
Ne güzel, ne güzel.
O yüzden hani kusura da bakmayın. Kredisinin bitmesine iki ay kala babam öldü. Hayat sigortası var. Ben ödediğimiz parayı geri alabilir miyim? Kredinin bitmesine iki ay kalmış. Babası vefat etmiş. Şimdi ben diyor hayat sigortasının ödenmiş tüm paralarını alabilir miyim?
Ee, şimdi şöyle, o, o kredi, Allah rahmet eylesin öncelikle, e, başsağlığı diliyorum. Yani o kredi iki ay kala bile olsa eğer bir hayat sigortası varsa kredinin üzerinde zaten vefattan kaynaklı olarak o krediyi sigorta şirketi banka lehinde kapatacak.
Bitecek.
Bitecek.
Peki.
E daha da üstüne alacağı varsa onu tabii iki kişiye öder sigorta şirketi ama burada alacağı bir paradan öte krediyi banka, e, krediyi sigorta şirketi kapatmak zorunda.
Bakmak zorunda. Burak Ali Göçer, çok teşekkür ediyoruz. Ee, biraz sonra zaten Sayın Cumhurbaşkanı'na bağlanacak. Ağzınıza sağlık, sorulara da cevap verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Garanti B B V A Emeklilik Genel Müdürü Sayın Burak Ali Göçer'le yeni tüketici kanundaki değişiklikleri konuştuk. Ee, sorularınızın bir kısmını sordum. Diğerleri bizde baki. Önümüzdeki hafta konuklarımıza soracağımı da buradan ileteyim. Görüşmek üzere yarın aynı saatte.